Tevfik, Ezel'i ara hemen.
Burayı boşaltıyoruz arkadaşım.
Hasta yakınıyız biz.
Göreyim hüviyetlerinizi.
Ne oluyor burada?
Birinci derecede aile olan var mı içerideki beyle? Resmi bağ. Bize ailesi yok dendi. Var mı ailesi, yok mu?
Bakın, Ramiz Bey'i vuranlar buraya da gelirler diye korkuyoruz.
O yüzden buradayız zaten.
Siz merak etmeyin. Biz kapıda olacağız. Biz icabına bakarız.
Gel kızım.
Ne zaman kalktın?
Gördüğünü bir anlat Tevfik.
Abi bir hareket var. Hastaları çıkarıyorlar. Yoğun bakımın önünde iki polis bekleyecek. Başka herkes çıkarıyorlar abi. Katı boşaltıyorlar.
Beyefendi. Siz de lütfen.
Başladı mı?
Başladım.
Tevfik, kaygılanayım mı?
Kaygılanın.
Ne arıyoruz?
Aşağıdan çağırıyorlar. Yürü abi.
Hastanesi. Biz de oraya. Devam et.
Ne acayip. Hiçbir şey hissetmiyorum. O zaman niye geldin diyeceksin. Doğru kapanışı yapalım istedim. Ben seni nasıl yendim biliyor musun Ramiz abi? Hiçbir şey hissetmeyeceğime kendime söz verdim. Yaptığım her şey nasıl yalan biliyor musun? O gülmeler, kıvırmalar, hayattan tad almalar. Nasıl yalan biliyor musun? Hani sen o bıçağı aldın benim içime oydun ya. İşte ben seni öyle yendim Ramiz abi. Bir daha içine hiçbir şey koymadım. Hepsi rol. Bir şey hissettiğim zaman ne yaparım biliyor musun? Hani kuşlar uçar. Bir güzel resme bakarsın, bir film seyredersin. Hep aklıma bir görüntü getirdim. Sen beni bırakıp gidiyorsun. Gelecek diyorum. Pişman olacak, gelecek. Gelmiyorsun. Ben sadece bu duyguya izin verdim Ramiz abi. İşte öyle yendim seni. Sana bakınca bir şey daha geliyor aklıma. Sırt sırta vermişiz. Şimdi nerede hatırlamıyorum. Fena kıstırmışlar bizi. Sen kaç kurtul diyorsun. Ben gitmem diyorum. Sen git diyorsun. Ben gitmem diyorum. Zannediyorum ki bu sefer ben kurtaracağım seni. Ama izin yok. Böyle duygulara izin yok.
Şimdi sana bakıyorum ve nefretten başka hiçbir şey hissetmiyorum. Sen burada yatıyorsun. Şimdi ben seni bırakıp gidiyorum. Ve giderken hiçbir şey hissetmiyorum. Ya abi.
Abi sokmuyorlar yanına.
Yok öyle bir şey. Siz burada bekleyin.
Gel oğlum gel, biz arkadan dolanalım. Gel Cengo. Gel.
Hiçbir şey hissetmiyorum. Sekiz. Burası hazır. Gel.